Gerçek manada tevbe edenler. Öyle estağfurullah, estağfurullah, akıl başka yerde değil. Allah rahmet eylesin. altmış üçte biraz kopya çektiğim Ulu Cami'nin imamı vardı, Lazali Efendi. Bursa'nın o zaman o bülbülü o konuşuyordu çok. Hem yaşlı hem de üsluplu konuşurdu. Bir gün tevbe ettin mi diyor kürsüden, kendi soruyor. Ondan sonra kendi cevabı. Ettim hocam ben de. Günahla, günah şeritlerini, böyle şerit halinde günahlarını gözünün önünden geçirerek, geçirirken, onlara bakarken bam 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 titredin mi? Yok, bir şey yapmadım. Bir şey yapmamışsın sen diyor. Sen ninni söyleyen ana gibi işte söylemişsin diyor. Rabbim hakiki tevbe nasip eylesin. Hangi yaşta olsak olalım, hangi işte olsak olalım, mutlak kendimizi bir kontrole tabi tutalım. Noksanlıklar var mıdır, kırıklıklar var mıdır, döküklükler var mıdır, değil mi? Haksızlıklar var mıdır, hukuksuzluklar var mıdır? Efendim varsa Allah Allah'la ilgili midir? Efendim kullarla ilgili midir? Bunları tedavi. Efendim, iyileştirme. Bir, bir hafta giyiyoruz, giyemiyoruz, gömlek kirleniyor. Cuma günü tekrar çıkarıyoruz bunları, temizletiyor, yıkamaya. Keşke kirletmesek. Asıl olan da odur. Ama insan işte dini yönden de bazı şeyleri kirletiyoruz. Öyle mi gezeceğiz? Yok, yıkatacağız. Nasıl gömleğimiz kirlenince yıkıyorsak, evimiz kirlenince badana yapıyorsak, dini yönden de bir takım tozları, kirleri ne yapmak lazım? Temizleme. Elhamdülillah Rabbimizin çok lütfundan bir tanesi Recep, tevbe kapısını açık bırakması. Et-taibun, tevbe edenler. Bir hadis-i şerifte görmüştüm. Eninül müznibin ahabbu ilallah min tesbihil müsebbihin. Günahından dolayı inleyen kimse yok. Bilhassa seher vakti. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Sabaha yakın. Böyle günah derdinden inleyip ah zar edenin inlemesi Allah katında o saatte Subhanallah diyen kişilerin Subhanallah deyişinden daha sevimlidir.
Rabbim hepimize dertlenmeyi nasip eylesin. Ya. Yusuf Aleyhisselam çocukları, tabi Yusuf Aleyhisselam bulunduktan sonra, tanışıldıktan sonra o yanlış yapanlar kardeşleri, babacığım biz yanlış yaptık, bizim için Allah'tan af dile. Sevfe estağfirullah Rabbi. Yakup Aleyhisselam dedi, yakında Allah'tan sizin için af isteyeceğim. Nereye işaret etti? Seher vaktine. Sabaha yakın. Gençler belki uyanamaz ama biz istemesek de uyanırız Hacı Ömer. Yatak deliyor diyorlardı. Yatak deler mi adamı değil mi? Bak, başımıza geldi şimdi. Yatak deliyor. Uyandık. Estağfurullah. Estağfurullah. Aman yarabbim. Ve bil esharihum yestağfirun. O benim dostlarım seher vaktinde benden çok af isterler. Benden çok özür dilerler. Dün efendim dünya dünya dediğimiz şey dün, bugün, yarın. Dün ne oldu? Gitti. Katrilyon versek geri gelmez. Yarın, yarın kapalı kutu. Ya ereceğiz, ya eremeyeceğiz. Erersek Rabbim değerlendirmeyi nasip eylesin. Şu an, şu an, bulunduğumuz an, dünü kaçırdık, yarın belli değil. Şu an hesap, kitap, Bismillah ve men esleme fe ulâke teharrav reşede, kim Müslümansa o eğriyi doğruyu araştırır. Amyane, körü körüne yaşamaz. Hep hesap eder, kitap eder. Bugün ne konuştum, dün ne konuştum, ne, ne aldım, ne verdim, ne yaptım, ne yapmadım, değil mi? Nereye baktım, nereye bakmadım? Kim bilir ne potlar kırıyoruz. Allah rahmet eylesin. Hacı Ali vardı Demirtaş'ta. Düşmüş sedirden, ayağını kırmış. Ziyarete gittim. Aslında ne televizyon var ne de bakıyor ama bize söylüyor. Ne oldu be Hacı abi dedim, geçmiş. Ya bir defa baktım diyor. Televizyona bir defa baktım, ayağım kırıldı. Birkaç defa baksam ne olurdu bilmem diyor. İşte nereye bakıyoruz, neye yapıyoruz değil mi? Aslında bize ders veriyor, baktı yok da. İşte. Ya Rabbi evvel emirde kötülüğü yapmamaya bizi muvaffak eylesin. Asbel beşeriye, insanlık icabı yapmışsak tevbe nasip eylesin. Ya, ya Ebu Zer, Peygamberimiz diyor, elini omzuna koydu. Canım gibi seni seviyorum. Ya Ebu Zer, bak sana bir şey söylüyorum diyor. İttakillah haysuma kunte. Nerede olursan ol Allah'tan kork. Gözüne, özüne, sözüne, kasana, kesene dikkat et. Hareketine dikkat et. Aman, aman yanlış yapma. Nasıl dikkat edeceğiz? Benim gördüğüm vardı. Şimdi o işler de bitti ya.
Eskiden bol paça pantolonlar giyerdi gençler. Ütülü. Şöyle dikkat ediyor. Arabalardan bir şey sıçramasın. İşte buruşmasın, kırışmasın, kirlenmesin. Böyle dikkat ediyor. Heh, her Müslüman öyle dikkat edeceğiz. Aman dinim buruşmasın, kırışmasın, yanlış yapmayayım, ziyan etmeyeyim. Eyvah, aman, aman Rabbime karşı bir yanlış iş yapmayayım diye dikkat edeceğiz. Ebu Zer öyle demiş bana, dikkat et. Ettik, dikkat ettik ama ya Ebu Zer dikkat ettin ettin, sonra bir yanlış olmuşsa ve et bir seyyiyetel hasenete temhuha. Hemen, hemen kendine gel, bir iyilik yap, o yaptığın kötülüğü silsin. Demişler ya Resulallah, la ilahe illallah haseneden midir? Ahsenül hasenat, o iyiliklerin en iyisidir demiş. Ve bazı Müslüman kardeşlerimizi görürüm. Mesela öfkeleniyor. Tam bir şey söylüyor. La ilahe illallah. Neredeyse şöyle söylettirecekti diyor. Bak hemen la ilahe illallah. Estağfurullah. Aman ya Rabbi. Bu Müslümanların güzelliklerinden. Arz ettiğim gibi evvela yapmamaya gayret edeceğiz. Dikkatli olacağız. Haramı helalı gözeteceğiz. Ama insanlık oldu, hali bir şey oldu. Hemen tevbe. Hemen tevbe, tevbe, tevbe. İstiğfar. İnsan sonra ve halikun nas bir hulikun hasen. Komşularında, akrabalarında, etrafında hoş geçin. Kimseyi kırma, dökme. Zaten bu hadise göre yapsak yetecek. Tevbe şartları var. Mesela bir